Abdülhakim Ervasi Hazretleri de efendim Seyyid Taha Hakkari'nin halifesi, Seyyid Fehim Efendi'nin halifesidir Abdülhakim Ervasi. Yani oraya ziyarete giderken araba gitmiyor o yıllarda. seksenli yılların başı at üzerinde gidiyor şeyhini ziyaret etmiyor. O zorlukları anlatıyor yani. Van'dan ağrı gidiliyor. Arvasiler. Efendim neyse Van'dan bir koyun tüccarı, varlıklı bir aşiret başı tarikata dahil olmuş ama şey yapmamış. Memnun kalmamış. Yahu demiş ki biz tarikata girdik, herhal bize iyi gelmedi demiş. Kıran geldi demiş, koyunlar demiş, telef oldu, bilmem işler. Bu demiş tarikat bize demiş, pek faydalı olmadı herhalde filan diye biraz e, irtibatını kesmiş. Neyse aradan zaman geçmiş. O zat tanıyor ki o bölgeden. Vefat edince demişler ki Seyyid Taha Hakkari'ye falan zat vefat etti. O da dua etmiş. Allah rahmet eylesin falan. İyi ama efendim demişler. O bir dahil oldu ama demişler. Ondan sonra böyle böyle oldu filan. Olsun demiş. Bir kere geldi ya. Bir kere geldi ya. O da güzel bir şey. Yani Allah lütfetmese bir kere de gelemezdi. O kadar bir şey oldu. Dolayısıyla biz şöyle düşüneceğiz. Yani böyle kucaklayıcı düşüneceğiz. Geniş düşüneceğiz. Buraya gelen kardeşlerimizi de sanki aynı camiye gelen müminler gibi camideki mümini iyi sıfatlarıyla alacağız. Dışarıdaki fıskı, fücuhu, günahı vesaire orada bırakacak. Camide mümin olarak geldi, muvahhid olarak geldi cami. Öyle göreceğiz yani. Ha, asla ya işte bu dışarıda şu kebair işliyor bir de camiye gelmiş gibi ne dilimize ne gönlümüze böyle bir şey biz bilmiyoruz. Sahibimiz Allah'tır. Onu getiren o camiye Allah'tır. Lütfetmiş ki gelmiş. E, dua ederiz ki o kebairden de kurtul. Dergah o sebeple cami gibi ve şu zamanda Şu zamanda dergaha gelebilmek çok daha zordur. Çünkü hakikisiyle sahtesini, nakısını ayırmak zor olduğu gibi bir sürü aleyhte propagandalar var. Dolayısıyla böyle bir durumda dergaha gelmiş, yani kısa bir sürede gelmiş, şu saikle, bu sebeple bırakmış. Asla kırılmayacağız. Yok. Yani nasibi o kadardır. Başka yere gitsen nasibin oradadır. Yani bize bu ruh dingilliği lazım. Bu gönül genişliği lazım. Tarikat da budur zaten. Onun için kırılma yok, gücenme yok. He ama bu dergaha gelen, efendime söyleyeyim, mürşitleri seven, tanıyan, efendim gelmiş, bir Allah demiş, bir hatmeye oturmuş, hiç onlar boşa gitmez. Mutlaka faydasını görür ve her hatme hacede onlara da bir hisse gidiyor oralardan. Onun için sohbete Abdülkadir Geylani Hazretlerinden başlamadan evvel Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aziz, latif, pak ruhu şerifleri için, bütün Peygamberan-ı İzam Hazretleri ervah-ı tayyibeleri için, sahabe, ehl-i beyt, meşayih kiram, sadat kiram Hazretleri ruhu için, Şeyhuna Şeyh Muhammed Maşuk Sesir, Şeyhuna Şeyh Muhammed Nail Erzincan Hazretleri ruhları için, âbâ-ı ecdadımızdan ve bu dergahtan ahirete göç eden bütün ihvan kardeşlerimizin ruhları için rızaen lillahil Fatiha. Sağ olun. Gayril mağdubi. Efendim, bu salihlerin sohbeti berekettir. Salihlerin sohbeti berekettir. İşte Abdülkadir'i Geylani Hazretlerinin sohbetlerinden bundan asırlarca evvel yaptığı sohbetlerden şöyle bir nebze okuyoruz. Teberrüken, bereketlenmek niyetiyle okuyoruz. Evet. on altıncı meclisten okuyacağız inşallah. En fazla bir on dakika okuyalım ve Fatiha diyelim inşallah. Evet, bu sohbet Hicri beş yüz kırk beş, on bir Zilkade, miladi bin yüz elli tarihinde medresede yapılmıştır. Evet. Abdülkadir Geylani Hazretleri on altıncı mecliste sohbetine şöyle başlamış. Hasan-ı Basri, Allah ona rahmet eylesin, şöyle der. Dünyaya ihanet ettiniz, Allah'a yemin olsun o dünya ihanetten sonra iyi olur. Ey evlat, Kur'an'la amel etmek seni Kur'an'ın bulunduğu makama erdirir. Sünnetle iş yapmak ise Peygamberimizin makamına çıkarır. Ona salatu selam olsun. Allahümme salli ve sellem ala Muhammedin ve ala. Peygamberimizin ruhaniyeti Allah yolcularının kalbi çevresinde durur. Bura mühim. Peygamberimizin ruhaniyeti Allah yolcularının, yani seyr-i sülûk içerisinde daima Allah'ı zikirle meşgul olanların kalbi çevresinde durur. Orayı süsleyen, yani o kalbi süsleyen o ruhtur. Onların sır alemleri onun ruhuyla parlar. Hani hemen şunu bilmemiz lazım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, ben toprakla çamur arasında iken, Adem toprakla çamur arasında iken Allah benim nurumu, ruhumu yarattı. Yaratmış idi. Şimdi o zaman şunu bilmemiz lazım. Allahu Teala ehadiyet sıfatıyla zat-ı uluhiyetinden başka hiçbir şey yok. Daha sonra esma ve sıfat tecellileriyle, bildiğimiz sıfatlarıyla varlıkları yarattı.
Hatta yokluk denen mutlak bir yokluk da yoktur. Yokluk denen şeyi de Allah yaratmıştır. Yani onlar yokluk dairesinde Allah onları var etmeyecek olarak gaybi bir haldir o. İlk yarattığı, hani bilinmemi sevdim, istedim, bilinmek için halkı yarattı. İlk yarattığı bir nurdur. Yani ilk yarattığı bir nurdur. O nur, bütün yarattıklara sirayet eden o nurun tecellisi. O nurun adı Nuru Muhammediye'dir. Felsefeciler akıl der. Bazıları kalem der, levh der. Ama onun adı Nur-u Muhammediye, Ruhu Ahmediye. İşte bu. Bir kimse, bir kimse Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ruhaniyetini onun sünnetine ittiba ederek, çünkü onun nuraniyeti yaratıkların her nesinde var. O nur kaldırıldığı zaman kıyamet kalktı demektir. Kıyamet koptu demektir. İşte Allah yolcularının kalbi çevresinde duruyor Peygamberimizin ruhaniyeti. Orayı süsleyen o ruhtur. Evet. Onların sır aleminin, yani kalplerinin derinliğindeki sır aleminin, yani gönül aleminin onun ruhuyla, Peygamberimizin ruhuyla parladığını bileceğiz. Yakınlık kapısını o açar. Yani o ruhaniyet açar. Allah'a yakınlık kapısını o ruhaniyet açar. Allah yolcularının perişan saçlarını o ruh düzeltir, tarar. Kalp, sır ve yaradan arasında elçiliği o ruh yapar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ruhaniyetine bir adım yanaşan şükür yolunu tutmalıdır. Onun ruhaniyetine bir adım yaklaşmak nasıl olur? Şeriat-ı Ahmediye'ye uymak. Kesin bu. Yani tem, temiz olmak.
Tertemiz olmak. Kalbin temizliği, bedenin temizliği hepsi beraber. Öyle tertemiz olursa bu temizlikte haramlardan uzaklaşmak, farzları ikame etmek, sünnet-i seniyeye her hususta elinden geldiği kadar ibadetlerinde, hayru hasenatında bütün süneni şer, şer'iyeye ittiba ettikçe Resulullah'ın ruhaniyeti onu kapsar. Yani sadece kalbini değil, kalp başta ve o zaman bütün vücuda da bu ruhaniyet sirayet eder. Ve böylece diyor, Allah'a yaklaşmanın yolu da açılır. Yaklaştıkça kulluğu artmalıdır. Yani mesela bir kişi zikir ettikçe bitti yok. Daha da zevki artar. Hayr-ı hasenat yaptıkça o hayr-ı hasenat bitti kalan tamam demez, daha da yapar. Sehaveti, cömertliği, insanlara hizmeti, merhameti en yakınından başlaya. Yani bu olur onda. Hani başka sohbetlerde dedik ya, yani öfkesi vardı, kini vardı, biraz gadaplıydı. İşte bu ruhaniyetin dairesine girdi, onlar halden hale değiştirilir. Kendisi yapamaz onu. O ortama, manevi ortama girdiği zaman yaklaştıkça kulluğu artmalıdır. Bundan ayrı şeylerle ferah bulmak isteyen boş hevese kapılmış. Yani başka bir husus yok, kurtuluş hevesi yok bunlardan başka. Evet. Cahil kimse dünya ile ferahyab olur. Yani hep dünyanın mutluluğunu arar. İşte cehalet bu hakikatında. Bilgi sahibi dünya ile hüzünlü olur. Cahil kişi kaderle niza çıkarır. Teslimiyeti az olur. Ona karşı durmak ister. Bilgi sahibi ona uyar, teslim olur, razı olur. Zavallı, zavallı kaderle çekişme. Onu kırmaya uğraşma. Azap sana iner. Razı oluncaya kadar başından kalkmaz.
Kadere razı olmalısın ve kalbinden halkı bir yana atmalısın. Halkın yaradanına böyle varmalısın çünkü böyle varılır. Ona kalbinle varsan gerek. Yani yol kalpten giden, başka yerde arama Allah'ı, kalpte ara. Yerde gökte arama. Allah'ı arıyorsun. Kalbine yönel. Ona yol bulmak ancak kalp ile mümkün olur. Hakka uymaya güçlü isen bunu yap. Peygamber Efendimizin yoluna koyulmaya niyetliysen hiç durma. Salih kullara hizmet diliyorsan hiç bekleme. Dünya ve ahirette sana bunlardan daha hayırlı, yararlı bir şey yoktur. Yani onu demek istiyor Abdülkadir Geylani. Allah'a varmak istiyorsan Resulullah'a, ona varmak istiyorsan da salih kullara hizmet yolunu tut diyor. Ne diyelim? Rabbim salih kulların yolundan, gölgesinden bizi ayırmasın. Şu fani alemde son nefesimize kadar Rabbim bizi bize bırakmasın. Nefsimizle bir an göz açıp kapayıncaya kadar bile baş başa bırakmasın. Kendinden gafil eylemesin Rabbim. Son nefesimizde de o zamana kadar da böyle utanılacak hale düşürmeden, ele kola düşürmeden, kendi işimizi, ibadetimizi kendimiz güzel güzel yaparak ve böyle ihtizar halimizde de Allah, Allah diyerek, Resulullah Efendimizin gül cemaline nazar ederek emaneti teslim etmeyi Rabbim hepimize nasip eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.